Herkes matematik bilecek.
Soruyu tekrar edip başlıyorum. Şu soruydayım. Geçerli slayttan devam edeyim. Evet. Ahmet, Burak, Cemre ve Derya isimli arkadaşlar ikili olarak eşleştirilip 4 ayrı grup halinde bayramda büyüklerin bayramlarlaşarak şeker toplamışlardı. Topladıkları şeker sayıları ile ilgili tablo yukarıda verilmiştir. Arkadaşların topladıkları şekerlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Ahmet Cemre ikilisi, Ahmet Cemre ikilisi, Bana diyor ki Burak Derya ikilisinin aynı miktarda şeker toplamıştır. Şunla şu birbirine eşittir. Ahmet Derya ikilisi, Ahmet Derya ikilisi yani şurası. Burak ve Cemre ikilisinin topladığı şeker sayısından 20 fazladır. Yani bundan 20 fazlaymış. O zaman iki tane eşitlik var arkadaşlar. Birincisi x artı y eşittir 2y eksi 10'muş. İkincisinde 2x artı 20 ne diyordu bana? İkilisi Burak ve Cemre ikilisinden 20 fazla. Değil mi? Buna 20 ekleyip 3y eksi 50 yapacağım arkadaşlar. Bu iki eşitlik varmış. Şöyle getirirsem arkadaşlar şurası y kalsın. O zaman y eksi x eşittir 10. Birinci eşitlikten. İkinci eşitlikten de 2x eksi 3y eşittir eksi 70 oldu. Bu tarafa attığım için eksi 70 oldu. Ne diyeceğim burası için? 2 ile çarpayım şurayı. 2 ile çarptım, 2 ile çarptım. Şurasını da 2 ile çarptım. 2 ile çarptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Şu birbirini götürdüğü zaman şurayla şura eksi y eşittir eksi 50 olduğuna göre y eşittir kaç olur arkadaşlar? 50 olur. Y'yi 50 bulduk ya. Hani şurada neydi normalde? Y eksi x eşittir 10'du. Y'yi 50 bulduğuma göre x'im kaç olur arkadaşlar? 40 olur. Y 50, x 40 olduğuna göre burası doğru 90 olur. X 40 olduğuna göre burası 80 olur. Y 50 olduğuna göre burası 100 olur. Y 50 olduğuna göre burası kaç olur arkadaşlar? 90 olur diyorum. Bana ne diyor? Burak ve Cemre ikilisinin topladığı şeker sayısı Ahmet ve Derya'nın. Burak ve Cemre ikilisinin, Burak ve Cemre ikilisinin yani şurası şeker sayı Ahmet ve Derya'nın, Ahmet ve Derya'nın yani şurası arkadaşlar yüzde kaçıdır? 80 100'ün yüzde kaçıdır diyor değil mi? 80 100'ün yüzde 80'idir yani. Değil mi? Var mı buraya kadar sıkıntı? Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Diyor ki bana bir malın alış fiyatının A olsun, satış fiyatı S olsun. İki katı, alış fiyatının iki katı satış fiyatının 5 bölü 2'sine eşitmiş arkadaşlar. Buradan ben şöyle diyebilir miyim arkadaşım? 4A eşittir 5S derim. A bizim için mesela 100 olursa S bizim için 80 olur mu arkadaşlar? Hani 400'e birleşir. Yani 100'e aldığımı 80'e satıyorum demektir. 100'e aldım, 80'e sattım. İlkim kaç? İlkim kaç? 100. Sonum kaç? Sonum kaç arkadaşlar? 80. Ne olur burası için? Son eksi ilk bölü ilk çarpı 100'dü. Hatırladınız mı? Ne diyeceğim yani? 80 eksi 100 bölü 100 çarpı 100 yapacaktım. Ne oldu? Eksi 20 değil mi? Eksi %20. Eksi ne demek? Zarar ediyormuş bu adam. %20 zarar etmiş anlamı çıkar arkadaşlar. Diyorum ki şu soru için bir mal A liraya satılırsa %30 kar, B liraya satılırsa %10 zarar elde ediliyor arkadaşlar. Şimdi bu mala ben 100A diyeyim, 100X diyeyim, fark etmez. Satılırsa A liraya %30 kar, yani 130X'tir. A 130X'miş. Bu aynı mal arkadaşlar 100X B liraya satılırsa da %10 zarar, yani 90X'miş. %10 zarar 90X demektir. Demek ki ben A gördüğüm yere 130X, B gördüğüm yere de ben arkadaşlar 90X diyebilirim. Hatta şu sıfırlar, hatta şu x'ler birbirini götürse 13 bölü 9 A bölü B'dir anlamı çıkar arkadaşlar. Peki şurası için. Bu arada soru olursa söyleyin gençler. Ben ses çıkmadığı için devam ediyorum da. Diyor ki bir mal %25 karla 45 liraya satılmaktadır. A diye bir mal varmış. %25 karla. O zaman 125 yapıyorduk. Hatırladınız mı arkadaşlar? Bölü 100 eşittir 45 liraya satılmış. Şurayla şura 25'leri götürsem burası 5'e 4'tür arkadaşlar. Şurayla şura 5'leri götürsem burası 9'dur. Çapraz çarparsam A eşittir kaç olur arkadaşlar? 36 olur. Bu malın maliyet fiyatını soruyor ki zaten onu kaç bulmuşuz arkadaşlar? 36 bulmuşuz. Devam ediyorum. Bir mal etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılarak 372 liraya. Mal %7. %7 kaçtır? 93 bölü 100. Evet, konunun başı herhalde burası. İndirim ve kar için, kar zarar problemleri için 372'ymiş arkadaşlar. Bu bunun kaç katıdır arkadaşım? Sanki 4 katı değil mi? Şurayla şura birbirini götürsem 4 kalır. Demek ki A kaç olur arkadaşlar? 400 olur. Etiket fiyatını soruyor. O zaman 400'müş arkadaşlar. Peki burayı da geçtim. Evet, şuna bakalım bir. Diyor ki aşağıdaki tabloda ABC ürünleri birer adetlerinin satış fiyatı ve bu ürünlerin satışındaki kar oranının yüzdesi verilmiş. Şimdi bu adam 450'ye satılmış ama kar oranı %50. Yani eskiden 100 olan ürün kar oranı %50 olduğu için 150 A'ya satılmış ki bu satışın da 450'ymiş. 450 olduğuna göre şurayla şura birbirini götürse A3. Yani aslında eskiden fiyatım ne kadarmış? 300'müş. Peki. Buradaki kar oranı %40. 140'a satılmış. %40 kar oranı %40'a satılmışsa Ne olur? Demek ki 100'müş. Değil mi? 100'müş ki %40 kar oranıyla 140'a satılmış. Kar oranı %60 iken 320, yani bir tane A var. 100A olsun dediğim gibi. Kar oranı %60 ise 160A olur. Orası da 320 olduğuna göre A eşittir kaçtır arkadaşlar? 2. Demek ki aslında neymiş? Benim baştaki ürünün maliyeti ne kadarmış? 200'müş. Şimdi A malının maliyeti kaç liradır? 300. Bulduk bunu. B malından 120 TL'lik kar elde ediliyorsa, şimdi B malından ne kadar? 40 TL kar ediliyor. 120 TL kar elde edebilmesi için bu maldan 3 tane değil mi? 3 ile çarpmam lazım. Karı 3 ile çarpmam lazım. O zaman bu maldan 3 tane satılması lazım. Tamam. Bu 3 üründen birer adet satıldığında toplam kaç TL kar elde edilir? Toplam cebimden çıkan ne? Hani maliyetti. Burası kaçtır? 600'dür. Cebime giren ne arkadaşlar? Şurasıdır. Nedir peki? 590, 590 topladım. Elde var 1, 910. Yani 600, 910'a gelmiş arkadaşlar. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Kar elde edilir. Ne kadar kar elde edilir? 310 kar elde edilir diyorum arkadaşlar. Problem var mı? Evet. Sessizlik hakimse yoktur demek. Bir satıcı bir malı %20 zararla 1760 TL'ye satmıştır. Yani A %20 zarar 80 bölü yüzde çarp demekti arkadaşlar. Eşittir 17'ye 60'mış. Şu sıfır, şu sıfırı götürsün. Şimdi 8, 1700, 176'yı 8'e böleceğim arkadaşlar. 220 gibi bir şey yani değil mi? Evet. A eşittir kaç? 2, 2, 0, 0. 2200. Bana diyor satıcı aynı malı 2860 TL satsaydı karı yüzde kaç olurdu? Şimdi bu yani ilki bu olurdu. Maliyetim bu. Maliyet bu. Hani ne demiştik burayla alakalı? Son eksi ilk bölü ilk çarpı 100 demiştik değil mi arkadaşlar? Başına da yüzde getirmiştik. Sonum ne arkadaşlar? Diyor ki 2860 olursa. İlkim nedir? 2200. 2200. Getirsek şuradan ne kalır arkadaşlar? 660. 660 mıdır? Evet, 6600 değil 660'tır. Bu sıfır, bir tane sıfırım yok arkadaşlar. Burası da 2200 2 tane 0 çarpı 100. Değil mi? Şu 2 0 şu 2 0'ı götürsün. Ben bunu 11'e böleyim. Kaç olur arkadaşlar? 60. Bunu 11'e böleyim. Kaç olur arkadaşlar? 2 olur. Yani nedir arkadaşlar? %30 olur diyorum arkadaşlar. Problem var mı?
Evet. Diyor ki 3 limonu 4 TL'ye alıp 5 limonu 9 TL'ye satan bir manav kaç limon satarsa 63 TL kar elde eder. Şimdi 4 limonu 3 limonu 4 TL'ye alıp yani tanesini 4 bölü 3'e almışım. 5 limonu 9 TL'ye satmışsam yani tanesini 9 bölü 5'e satmışım. Bu bir tanesindeki karım bu farktır. Çarpı kaç arkadaşlar? Diyor ki yani kaç tane limon satarsam 63 TL kar elde ederim. Çarpı bir şey 63 TL kar elde ediyorum. 27 eksi 20 7 bölü 15 çarpı x, kaç tane olduğunu bilmediğim için 63 yaptım arkadaşlar. Şurayla şura birbirini götürdüm. 9 x eşittir 15 çarpı 9 yani kaç olur arkadaşlar? 135. Demek ki 135 tane alıp satmışım ki 63 TL kar elde etmişim arkadaşlar. Problem var mı? Evet. Sessizlik hakim. Orada mısınız gençler?
Evet hocam, buradayım.
Tamam. X liraya alınan bir mal %60 kar